Merhaba dostlar, can insanlar, can kardeşler. Doğadan sizlere Türk sanat müziği söyleyecek Cennetin Kuşu Fatma Ersoy Billur Ses. İnşallah mutlulukla, esenlikle dinlersiniz. Türk sanat müziği bütün insanların huzuru ve barışı için olur.
Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldu. Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldu. Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu. Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu. Sevda bahçelerimin çiçekleri hep soldu. Çiçekleri hep soldu. Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu. Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu. Hani o bırakıp giderken seni bu öksüz tavrını takmayacaktın. Hani o bırakıp giderken seni bu öksüz tavrına takmayacaktın.
Alnına koyarken veda bu seni, yüzüme bu türlü bakmayacaktın. Alnına koyarken veda bu seni, yüzüme bu türlü bakmayacaktın. Gelse de en acı sözler dilime, uçacak sanırım birkaç kelime. Bir alev halinde düştün elime. Hani ey gözyaşım akmayacaktın? Hani ey gözyaşım akmayacaktın? Gölgesinde mevsimler boyu oturduğumuz, hep el ele vererek hayaller kurduğumuz. Gölgesinde mevsimler boyu oturduğumuz, hep el ele vererek hayaller kurduğumuz. Kimi üzgün, kimi gün neşeyle dolduğumuz, o ağacın altını şimdi anıyor musun? O ağacın altını şimdi anıyor musun? O güzel günler için bilmem Bilmem, bilmem, bilmem yanıyor musun? Bilmem yanıyor musun? Attığımız tarihte, çizdiğimiz o kalpte silinmemiş duruyor. Hepsi yerli yerinde. Attığımız tarihte, çizdiğimiz o kalpte silinmemiş duruyor. Hepsi yerli yerinde. Sen şarkılar söylerdin yatarken dizlerimde. O ağacın altını şimdi anıyor musun? O ağacın altını şimdi anıyor musun? O güzel günler için bilmem, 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 bilmem yanıyor musun? Bilmem yanıyor musun?